O zaman benim taraf bitti, senin tarafa geçelim. Orada da tabii hani bir sürü sektörde gelişmeler oldu. İstiyorsan önce havacılıkla, senin en beğendiğin sektörlerden havacılıkla başlayalım. Nasıl bir görünüm vardı havacılıkta?
Önceki havacılık biliyorsun birinci çeyrekte en düşük mevsimselliği, en düşük karlılığın olduğu dönemdir. Bir de üzerine depremle ilgili işte kurtarma uçuşlarının olması maliyetleri artıran, daha çok karın daha da baskılanabildiği tek seferlik giderlerle daha olumsuz bir görüntü olması gerekirdi. Ancak buna rağmen işte Türk Hava Yolları, hakeza Pegasus'ta iyi sonuçlar aslında nitelikli olarak, hani içerik olarak, rakam olarak belki çeyreksel bazlı biraz daralsa da geçen sene yine üzerinde olsa da biraz daha böyle ılıman, makul sonuçlar açıkladı diyebiliriz. Ancak nitelik olarak biz hala Hava Yolları'nın ve Pegasus'un birim gelirlerinin çok arttığını görüyoruz. Bunlar normalin ötesinde iyi görünüm var. Bu da bize havacılık talebinin yaza hazırlanırken çok güçlü bir nakit yaratma kabiliyeti olduğunu gösteriyor. TAV'da da bu görüntü var ama TAV'da tabii ki daha çok hacimle büyüme sağlandığı için orada eksponansiyel bir büyüme daha sınırlı oluyor. Bir de büyüme yatırım dönüşüyle yatırımın yeni başladığı için Ankara Havalimanı, Kazakistan'daki havalimanı yatırımı ve Antalya Havalimanı, bunların hepsi borçluluğu artıran ve hızlıca dönüş alacağı yatırımlar değil, biraz daha 2-3 senelik vadelerde alabileceği şeyler. O nedenle biz havacılıkta iyi sonuçlar gördük aslında, nitelikleri ve umut vaat eden sonuçlar gördük. Ancak bundan sonraki asıl para kazanmanın ikinci çeyrekle beraber üçüncü çeyrekte yatırımcıların daha çok ilgisini çekeceğini düşünüyoruz. Burada bizim öncelikli tercihimiz Türk Hava Yolları. 320.35'lik bir hedef değerimiz var. Al önerimizi koruyoruz. Pegasus'ta hakeza al önerimiz var. Bu iki hisse işte 745'te al önerisiyle Pegasus'ta tutuyoruz. Bu iki hisse bizim için havacılıkta genel havacılık olumluluğunu ayrıştırarak daha iyi performans göstermesini beklediğimiz hisseler.
Peki emtia bazlı üretim yapan şirketlerle devam edelim istersen. Oradaki görünüm nasıl, özellikle çelik sektöründe?
Çelik sektöründe öncelikle Kasım ayı itibariyle Çin'de bir açılma teması vardı. Fiyatlar artış göstermişti. Biz bunun etkisini birinci çeyrekte görmeyi bekliyorduk. Kardemir'de de bunu gördük. Yani beklenti üzerinde karlılıkların arttığı, çeyreksel bazda artık kötünün geride kaldığını gösteren bir performans gördük Kardemir'de. Net karın da beklentinin bir miktar üzerinde olduğunu gördük. Ama Erdemir'de biliyorsun İskenderun'dan kaynaklı üretim duruşu, hani deprem felaketi nedeniyle duruşlar olmuştu ve bunların hem birim giderleri hem de karlılığa etkisini olumsuz anlamda gördük. Bu nedenle Erdemir'de aslında çelik sektörünün döngüsündeki iyileşmeyi tam yansıtamadığını gördük. Bu nedenle de biraz daha sönük sonuçlar açıkladı. Biz burada çelik sektöründe Hani bir olumlu yönde değiliz. Hala en iyi ve görece tahmin beklentimizin iyi olduğu şey Kardemir'de 17.67'lik bir tut önerimiz var. Biz genel olarak Çin'deki açılma temasından sonra biraz sakinleşme ve küresel resesyon etkisiyle çelik fiyatlarının gerilediğini görüyoruz. Bu ise ilgiyi biraz sınırlandırıyor. Ama değer olarak biz Kardemir'i Ereğli'ye göre tercih ediyoruz.
Petrol ve petrokimya, Tüpraş ve Petkim için ne dersin?
Şöyle, hakeza işte çelik sektöründekinin tersi olaraksa rafineri marjlarının daraldığı, bir görece daraldığı bir dördüncü çeyrekten birinci çeyreğe geçiş görmüştük. Tüpraş'ta yine ortalamalar çok üzerinde bir sonuçlar açıkladı. Beklentinin yine üzerindeydi. Ama dördüncü çeyreğe göre zayıflayan bir karlılık görünümü vardı. Bu devam ettiğini görüyoruz. Özellikle Nisan ayı itibariyle karlılıkların daraldığını, önemli ölçüde daraldığını ve karlılığa ikinci çeyrek itibariyle baskı yaratacağını görüyoruz. Bu ortamda yine iyi bir performans gösterdi Tüpraş. Petkim tarafına geldiğimizde ise maalesef orada daha iş olumsuz anlamda, nakit yaratmaya VAFÖK anlamda negatif açıkladı. Orada hala nafta ürün karlılıkları, nafta bazlı ürün karlılıklarının çok daraldığını görüyoruz. Ve üretimde tam kapasiteyle verimli bir şekilde dönmediği için Petkim'de bir olumsuz bir görüntü var. Biz burada tut önerimiz var Tüpraş'a. Petkim'de sat önerimiz var. Sektörel olarak biz biraz daha ihtiyatlıyız. Yani çok pozitif değiliz. Tüpraş'ta yine bir momentum olabilir. Yani ilgi sınırlı olsa da olabilir değerden dolayı. 84.52'lik bir hedef değerimiz var. Tut önerimizi koruyoruz Tüpraş'ta.
Savunma sanayi ile devam edelim. Orada da Aselsan ve Otokar var. Onlar nasıl sonuçlar çıktı?
Biz yine hani daha önce havacılıkla beraber en çok beğendiğimiz hisse, sektör savunma sanayiydi. Burada da Aselsan'ı biz ön plana getiriyorduk. Genelde savunma sanayinde teslimatların zayıfladığı için, teslimatların birinci çeyrekte önemli bir kayda değer işlem olmadığı için genelde savunma sanayi birinci çeyrekte zayıftır. Buna rağmen Aselsan'ın beklentinin üzerinde iyi bir görüntüde bizim olumlu görüşümüzü teyit edecek noktada bir birinci çeyrek sonuçlarını ve beklenti üzerinde bir sonuç açıkladığını görüyoruz. Buna keza Otokar'da önemli bir, daha doğrusu kayda değer bir savunma sanayi teslimatı olmamasıyla beraber beklentinin oldukça gerisinde bir net kar ve operasyonel performans açıkladı. Biz Otokar'ın bundan sonraki dönemde teslimata hassas olduğu için, karlı savunma sanayi teslimatı olduğu için bundan sonraki toparlanmasını bekliyoruz. Ama Aselsan'daki görünüm daha stabil ve daha yatırımcının ilgisini çekebilecek noktada. Biz bu nedenle Aselsan'da al önerimizi koruyoruz. Otokar'da da önerimiz var ama Aselsan'ı bu sektörde daha öncelikli tutuyoruz ve 84.21'lik hedef değerimizi koruyoruz.
Son olarak Koza grubunu da sorayım.
Koza grubunda açıkçası nakit maliyetlerin, altın üretimindeki nakit maliyetlerin arttığını gördük. Bu ise operasyonel tarafta beklentilerimizin ve piyasa beklentinin altında olmasını sağladı. Buna rağmen tek seferlik gelirlerle, işte gayrimenkul satışı, finansal yatırımlardan elde edilen karlarla beraber net karın bir miktar daha iyi olduğunu gördük. Biz genel itibariyle Koza altına, Koza Metal içinse 44.94'lük tut önerimiz var. Burada değer oyuncusu olarak bize davetiye daha fırsat yarattığını düşünüyoruz ama değerleme açısından Koza altında bir dengelenme olmadan Koza davetiye, Koza Metal'de ciddi bir ilginin artmasını beklemiyoruz.
Çok teşekkürler Erdem.
Rica ederim.
Bu hafta Erdem'le birlikte birinci çeyrek bankacılık dışı sektör sonuçlarını tartıştık. Önümüzdeki videolarda diğer yeni konularla sizlerle birlikte olacağız. Bizi sosyal medyadan takip edebilir, YouTube'dan videolarımızı izleyebilirsiniz. Hepinize teşekkürler.